Merhaba sevgili izleyiciler, Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bir acı haberle, bir veda haberiyle karşınızdayız sevgili izleyiciler. Şarkıcı ve söz yazarı Cem Adrian'ın hayatını kaybeden babası Celal Filiz, Edirne'nin Ekmekçi köyünde koronavirüs tedbirleri kapsamında düzenlenen törenle toprağa verildi. Babasını son yolculuğuna uğurlayan Adrian'ın oldukça üzgün olduğu görüldü. CemAdrian olarak bilinen şarkıcı ve söz yazarı Cem Filiz'in Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde kanser tedavisi gören babası Celal Filiz dün hayatını kaybetmişti. Celal Filiz için bugün Edirne'nin Ekmekçi Köyü mezarlığında cenaze töreni düzenlendi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında kılınan namaza Cem Adrian'ın annesi Nazlı Filiz, ablası Özlem Alper ve yakınları ve köylüler katıldı. Cenaze namazının ardından Celal Filiz okunan dualarla toprağa verildi. Babasını son yolculuğuna uğurlayan Cem Adrian'ın oldukça üzgün olduğu görüldü. Törende taziyeleri kabul eden 40 yaşındaki şarkıcı CemAdrian gazetecilere bir açıklama yapamayacağını söyledi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.